Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi bu izleyeceğiniz videoda Kim Milyoner Olmak İster yarışma serüvenindeki yarışma öncesi bölümü izleyeceksiniz. Gittiğim mülakatlarla ilgili vesaire. Yarışma gününe geleceğiz. Ve ondan sonra bu cumartesi akşam 8'de yayınlanması gerekiyor yarıştığım yarışmanın. Onu televizyondan izleyeceksiniz. ATV'de saat 8'de olması gerek. Ufak bir ihtimal yer değiştirmiş olabilirler ama bize de sürpriz. Biz de tam net bilmiyoruz, net bilgi verilmiyor. Cumartesi 8'de seyrettikten sonra pazar günü de yarışma sonucundan sonraki bölümü izleyeceksiniz. Hadi buyurun bakalım. Arkadaşlar merhaba. Evet, arabada yalnızım. Ne alaka diyorsunuz? Nerede herkes? Evet, Maya okulda. Aslı ile Noah evdeler. Pardon. Ve ben enteresan bir yere gidiyorum. <laughs> Kim Milyoner Olmak İster yarışmasından aradılar ve görüşmeye çağırdılar yarışmaya katılmam için. Hani Wikipedia, Wikipedia diyorsunuz <laughs> ya, göreceğiz bakalım nasıl Wikipedia'ymışız. Şimdi oraya görüşmeye gidiyorum. Ben ne konuşacağız tam da bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, ATV stüdyoları denen yere geldim. <laughs> Hiç böyle bir yer beklemiyordum. Çünkü şöyle bir yola park ettim, yürüyorum. Yani <laughs> biraz daha medeni bir yer olur mu diye <laughs> düşünmedim değil. Hani televizyon falan ya. Neyse. Bakalım içerisi. Arkadaşlar tabii ben bunu söylemedim bu arada demin galiba. Esas bizim kayınvalide çok seviyor. Çok bu programı çok istiyor. Ne oldu ne oldu? Yani aslında annesi annem. Annem söyleyip duruyor ya ne olur katıl katıl. Şimdi mülakattan çıktık, böyle bir görüşme yapıyorlar. Bir görüşme daha yapıyorlarmış, test yapıyorlarmış. Bayağı ciddi bir eleme süreci var yani bu Kim Milyoner Olmak İster'e girmek için. Yani <laughs> haberiniz olsun. Bakalım arayacaklar. Görelim bakalım bu sürecin sonu nereye gidecek. Bu arada içeride de böyle bir 100 kişi falan var yani bayağı bir talep var bu işe anladığım kadarıyla. Hani her gün bu kadar adamı tabii her gün herhalde sürekli çekim yapıyorlar. Enteresandı. Şimdi ben yine şu engebelerden geçerek yolumu bulmaya çalışayım bari arabama doğru.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci mülakata çağırdılar beni. Bir süredir birkaç kere aradılar. Denk getiremedik. Araya Avustralya seyahati girdi falan. Şimdi ikinci mülakata geldik. Bakalım buradan neler çıkacak. Sonra sanırım bir üçüncü mülakat daha alıyor. Sonra da yarışma. Şu videoyu izlediğinizde muhtemelen ben yarışmaya girmiş çıkmış olacağım. İnşallah çok rezil olmamışımdır. Fakat ATV'nin şu park sorunsalını bir çözmesi lazım arkadaşlar ya. Park edecek yer bulamıyorsunuz arabayı. Bulunca da böyle bir yoldan yürümeniz lazım. Yani artık bu konuda ATV yetkililerine şuraya bir otoparka versinler. Kurtulsunlar, biz de kurtulalım. Yazık her gün. Evet. İkinci mülakattan da çıktık. Evet, bu sefer 10 tane soru sordular. Bayağı zor sorulardı. 4 tanesini doğru bilmişim. Bence iyi başarı. <laughs> 60 bin ve 125 binden sonraki sorulardan seçiliyorlarmış bunlar. Güneş kardeşim. Neyse bakalım ararlar. Sonra bir yönetmenlerle toplantı yaptık. Ararlarsa bu hafta sonunda veya bir ay içinde herhangi bir zamana çağıracaklarmış. Bakalım bu macera nereye gidecek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ve işte o gün geldi. <laughs> Evet, bugün Kim Milyoner Olmak İster'in çekim günü. Bakalım inşallah bugün çekilebilirim. Belki yarına sarkabilir. Belli olmuyor. Her yarışmacının süresi belli olmadığı için ya bugün bitebilir, belki yarına sarkabilir. İnşallah sarkmaz. Bir daha bu yolu gitmezse iyi olur. Şimdi ben sabah gidiyorum. Biraz hazırlık yapılacak. Arkamdan da öğlen saatlerinde çekimden önce de Maya ile Aslı geliyorlar. Noah tabii gelemiyor. Keşke gelebilse. Ama Noah orada 6-7 saat stüdyoda bekleyemez zavallım. Perişan oluruz hep beraber. O yüzden o evde babisi ve Ergun dedesiyle beraber bizi bekleyecek. Bakalım neler olacak. <laughs> Çok çok komik. Hadi bakalım. Evet. ATV'nin arka sokaklarındayız arkadaşlar. Maya da geldi, Aslı da geldi. Çekimi bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kızlar beni desteklemeye geldiler.
Birisinin bir şey sıkıştı. Popo harekete geçer.
Ne yap? Maya gel bir anlat ne yaptığını, gel. Gel. Gel gel bir gel bir gel.
Ama alamıyorlar. Git koş. Bence sen bunu çek.
Ha?
Çek sen. Buyurun.
Keşke.
Daha onu çekmeyeyim şimdi, oraya kadar gitmedik ya.
Çok komik. Bak şimdi bakıyor şimdi, tamam mı?
Ha.
Makine çal. Ha bak çocuk <laughs> çaktı düştü. Güçlü birisi geldi, çaktı ve düştü.
<laughs> Maya yardım burada.
Maya 3'tür arkadaşlar, kalça atıyor makineye ve şey düşürüyor, gıda düşürüyor.
Kalçamdan daha güçlü çıktı.
<laughs> Buyurun.
Gel bir anlat bakayım.
Adamın kolu kalçamdan daha güçlü çıktı.
Ne o? Abi güçlü bir abi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şöyle bir geçirdi, düştü adam.
Gördün mü adelelerini? Evet, bir çaktı ama bizde de kalça var yani.
Evet. Değil mi? Maya. Gelsenize böyle biraz.
Maya ne yap?
Bir daha var, bir daha var.
Maya kaç kişiye yardım etti böyle?
3.
3 kişiye.
Böyle diye geçirdim, diye düştüm.
Ama kızlar çok nazik davranıyor, tamam mı? Böyle ay neden inmiyor bu ya? Ay ay falan yapmaya da böyle direkt gelip bir saniye. Çok diye bir kalça geçiriyor.
Getir aslanım.
Arkadaşlar sen yaptın mı açılış?
Yapmıştım zaten. Giriş girişlerimi de ben çektim. Önceden şimdi onları gördüler.
Ay süpersin ya. Bizim telefonumuzu aldılar biz seyirci olduğumuz
Evet.
Hayır, aldılar ve bize iPhone
için. 8
8 vermişler.
8s Plus verdiler.
verdiler.
<laughs>
Alo.
Alo. Alo.
Yani <laughs>
39 GB'lık.
Yani bütün bu olay benim üzerime ve bunun da videosunu ben çekiyorum ya yani.
Arkamızdan görebiliyoruz.
ben.
Çok ayıp. Biraz ben çıkayım ya.
<laughs> Gel.
Ülkedeki aklıma ilk sorudan elenmez inşallah. Ha, ilk soruda en sıkıntılı şey neymiş biliyor musun?
Elenirsen. Ha.
Soruyu cevaplarken son kararım demen lazım. Demezsen eleniyorsun. 15 saniye süre var. A işte Londra. Son kararım demezsen şey yapmıyorlar, uyarmıyorlar da.
Son karar. Uyarmıyorlar değil mi?
A Londra. Londra süre bitti <laughs> deyip kapatabiliyorlar. Öyle çok elenen olmuş.
Aa. Aa.
İnşallah onu unutmam.
Aşkım ben bağırırım arkadan.
Babacığım.
Son kararım ben aşkım, son kararım ben.
Son kararım! <laughs>
Sonra sesim çıkarsın.
İyi, hadi üşüdüm, içeri girelim.
Kesin. Paranın son kararı benim kızım olmak. O da düşün.
Son kararı, evet.
Aklına gelir. Ama ilk ya.
Hadi girelim.
Hadi arkadaşlar. Maya büyük bir heyecanla makineden neyin düşeceğini bekliyor.
Evet. <laughs> Bakalım düşecek mi? Düşmeyecek mi?
Evet, şimdi para atıyorlar.
Evet.
Şimdi seçim yapıyorlar.
Dın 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 dın.
Dın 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 dın. Düştü.
Aa, yardım yardım şansı yok.